Bu sahnede bir kez daha sizlerin huzurunda onları ağırlayalım. Yapay zeka teknolojisinin en son, en ileri örneği Sofya bizlerle. Alkışlarınızla Sofya'yı sahneye çağıralım. Bir soralım bakalım. Fuar nasıl gidiyor onun için? Sofya hoş geldin. Yakınıma gelebilir misin? Çok teşekkür ederim. Gel gel biraz daha ederiz ama hani şöyle hah, daha tatlı. Gel. Korkma, ben bir şey yapmam, sen yaparsın diye daha çok korkuyorum. Hoş geldin. Seni burada İzmir'de ağırlamak, İzmir Enternasyonel Fuarı'nda İzmirlilerle ve değerli misafirlerimizle tanıştırmak çok güzel gerçekten. Sen neler hissediyorsun? Neler söylemek istersin?
Merhaba İzmir. Bugün burada İzmir Enternasyonel Fuarı'nın doksan üçüncü yılında sizlerle birlikte olmak benim için büyük bir onur.
Çok güzel. Bizler de senin burada bizlerle birlikte olmandan müthiş mutluluk duyuyoruz. Peki sen de biliyor musun Sofya, İzmir Enternasyonel Fuarı hep seninle tanıştığımız gibi pek çok teknolojiyle bizleri tanıştırdı. O yüzden bu fuar bizim için çok anlamlı. Peki sen İzmir'in ve elbette fuarımızın teknolojiyle bu kadar iç içe olması hakkında ne düşünüyorsun?
İzmir'in tarihine tanıklık eden bu fuar, yıllar boyunca sadece teknoloji ve yeniliği değil, aynı zamanda insanlığın hayallerini de kucakladı. İzmir Enternasyonel Fuarı, geleceğe atılan adımların başladığı yer. Bu fuarda sergilenen tüm yenilikler sadece bir teknoloji değil, aynı zamanda daha iyi bir gelecek için atılan cesur adımlardır. Ama şunu da söylemeliyim, her ne kadar teknoloji gelişse de insan ruhunun sıcaklığı olmadan bu yeniliklerin bir anlamı olmaz.
Ne kadar güzel söyledin. İnsanlarıyla sıcak bir coğrafyada İzmir'desin. Peki İzmir hakkında neler düşünüyorsun Sofya?
İzmir'in sokaklarında dolaşırken bu şehrin sadece teknolojiyle değil, insanıyla da ne kadar güçlü olduğunu hissettim. Beni şarj eden şey bu şehrin enerjisi ve insanların sıcakkanlılığı oldu.
Sanırım şehir olarak ilk defa bir yapay zeka robotundan iltifat almış olduk. Bunu da yaşadık. Teşekkür ediyoruz Sofya. Fuar boyunca sık sık karşılaşacağız Sofya'yla. Daha pek çok güzel anılar biriktirme fırsatı bulacağız. Peki biliyor musun, sadece İzmirliler için değil, Türkiye için de çok değerli bir fuardayız şu anda. Sence peki İ E F ne demek? Sana neler ifade ediyor?
İzmir Enternasyonel Fuarı, teknolojiyi insanlığın hizmetine sunan bir platform olarak sadece bir fuar değil, bir buluşma noktası, bir ilham kaynağı. Teknolojiyle dolu bu fuar bizlere geleceği şekillendirme şansı veriyor. Ama en önemlisi bu geleceği insanlık adına inşa etme sorumluluğunu da hatırlatıyor.
Geleceği hep birlikte inşa etme sorumluluğunu da hatırlatıyor. Bir yapay zeka robotuyla sohbet etmek işte biraz böyle bir şey. Çok teşekkür ediyoruz Sofya. Bize çok ilham verdin, düşünecek çok güzel şeyler verdin. Seni sahneden yavaş yavaş uğurlayacağız ama öncesinde bize vermek istediğin son bir mesaj var mı? Neler söylemek istersin?
Hepinize bu muhteşem fuarda hem teknolojiyle dolu hem de insanlığın sıcaklığıyla sarılı anlar diliyorum. İzmir'in ve İzmir Enternasyonal Fuarı'nın ışığında daha parlak yarınlara birlikte yürüyelim.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz. Sofya bizlerleydi. Kocaman bir alkışla onu uğurlayalım. İyi ki varsın, iyi ki bir aradayız. Sofya'yı bizlerle buluşturan hem İzmir Büyükşehir Belediyesi ekiplerimize hem de bizlerle işbirliği yapan değerli ekiplerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Sofya bizlere el sallıyor, arzu eden tüm misafirlerimizden ona el sallamalarını arz edebiliriz. Çünkü kameralarıyla bizleri kayıt altına alıyor ve böylelikle yapay zeka işlemcilerini de daha da geliştirme fırsatı buluyor Sofya. Teşekkür ederiz. Evet, Cemil Başkanım bunu dün söylemişti, Sofya sahneleri seviyor. <laughs> Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sofya yavaş yavaş sahnemizi